Güvende olmak insanın en temel ihtiyaçlarından birisidir. 1934'te küçük bir gece bekçiliği işi kurmak için İsveç'in bir kasabası olan Helsingborg'e gittiğinde kurucumuz 25 yaşındaki Danimarkalı Erik Philip Sorensen da tam olarak buna inanıyordu. Ve haklıydı. Bu gece bekçiliği işi 80 yıl içerisinde 58 ülkede 370 bin kişi ve 150 bin müşteriyle bugün gördüğünüz Securitas halini aldı. Dünyanın önde gelen ve en gelişmiş güvenlik şirketlerinden biri. Bizler milyonlarca insanın güvenliğini, refahını ve mutluluğunu sağlamak için her gün güvenlik nöbetindeyiz. Güvenlik, ailemizle ve arkadaşlarımızla tüm yaşam alanlarında hayatın tadını çıkarmanın temel bir önceliğidir. Güvenliğimize yönelik tehditlerin giderek arttığı ve daha da karmaşık hale geldiği bir dünyada Securitas olarak müşterilerimizin yaşamlarının daha güvenli hale gelmesine yardımcı olma taahhüdümüz hiç bu kadar anlamlı olmamıştı. Erik için müşterilerinin güvenliğinden sorumlu olmak en önemli öncelikti. İş etiğinden hiçbir taviz vermeyecek şekilde sürekli olarak yeni teknolojiler araştırarak üst düzey profesyonel standartları belirledi. Bu standartlar değerlerimizde üç kavramla açıkça belirtildi: Dürüst, dikkatli ve yardımsever. Güçlü değerlerimiz bugün hala yaptığımız her şeyin temel prensibi olarak yaşıyor. Ve onları her gün logomuzdaki üç kırmızıyla gururla üzerimizde taşıyoruz. Yaptığımız her şey değer odaklı. Müşterilerimizle olan her iletişimimiz değerlerimizi açıkça yansıtmaktadır. Tabii küçük bir şirket olarak kurulduğumuz 1934'ten bu yana çok şey değişti. Bugün Securitas yetenekli insanların çalıştığı ve yüksek teknoloji güvenlik sistemleriyle donatılmış modern global bir şirket. Fakat temel inançlarımız hiç değişmedi. O zamandan beri yaptığımız her şey yıllardır küresel başarıyı garantileyen güçlü değerlerimizi temel almaktadır. Amacımız biz ve bizden önceki tüm meslektaşlarımızın yaptığı gibi üniformamızı hala büyük bir gururla giyiyor olmamızın nedenidir. Dünyanızın daha güvenli hale gelmesine yardımcı oluyoruz.